Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber alternatif akım konusunu işleyeceğiz arkadaşlar. Alternatif akım konusu hem konu olarak kolay bir konu hem de ÖSYM'nin son yıllarda hemen hemen her yıl soru sorduğu konulardan birisi. O yüzden arkadaşlar alternatif akım konusunu bir videoda değil iki videoda anlattım. Özellikle ÖSYM'nin sorabileceği tarzlarda sorular ekledim. Ben tahminim bu tarz sorular gelebileceği yönünde. Tabi yine bilemeyiz ama şu anki eğilime göre ben sorular topladım. ÖSYM'nin sorabileceği tarzlarda. Bu sorulara dikkat edersek size çok faydası olacağını düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar alternatif akım nedir? Neden icat edilmiştir? Neden böyle bir şeye ihtiyaç olmuştur? İlk önce bunu açıklayalım. Doğru akım nedir arkadaşlar? Şöyle doğru akım devresi. Normal bildiğimiz pilli devreler arkadaşlar. Şöyle bir lambamız olsun. Bakın burası artı, burası eksidir. Ne yapar? Daima belirli bir yönde akım geçer. Cihazların çoğu doğru akımla çalışır. Peki cihazların çoğu doğru akımla çalışıyor. O zaman biz neden alternatif akım kullanıyoruz? Arkadaşlar doğru akımda enerji uzun mesafelere iletildiğinde enerji kaybı çok yüksektir. Çok yüksek olduğu için taşınmasında, nakledilmesinde biz neyi kullanıyoruz? Alternatif akımı kullanıyoruz. Bundan arkadaşlar yaklaşık 1800'lü yıllarda enerji bir yerden başka bir yere doğru akım kullanıldığı için iletilemiyordu. Yani iletilse bile enerjinin büyük çoğunluğu yolda kayboluyordu. Örneğin bir 50-60 kilometre veya 100 kilometre öteden bir elektrik santralinden elektriği de ne yapamıyorduk? Taşıyamıyorduk. Enerjinin hemen hemen %90'ı ısınmaya gidiyordu, kayboluyordu. İşte bunu taşımak için bilim adamları değişik çalışmalar yapıyor. En sonunda Nikola Tesla buna bir çözüm buluyor. Çözümü de alternatif akım arkadaşlar. Dolayısıyla alternatif akımın amacı nedir arkadaşlar? Elektrik enerjisinin taşınmasında enerji kaybı çok düşüktür arkadaşlar. Çok düşük olduğu için biz enerji nakil hatlarında ve taşınmasında neyi kullanıyoruz? Alternatif akımı kullanıyoruz. Çünkü doğru akımda enerji kaybı çok yüksek arkadaşlar. Peki alternatif akım ne demek? Alternatif İngilizce arkadaşlar alternating kelimesi, yani değişen anlamına gelir. Adı üzerine değişen akımdır. Saniyede akımın yönü, akımın büyüklüğü ve gerilimin büyüklüğü 50 defa değişir arkadaşlar. Yani bu ne demek?
Bu ne demek? Şimdi normalde doğru akımda bizim akımımız zamanla değişmez. Ama alternatif akımda ne yapıyor arkadaşlar? Şu şekilde artıp azalıyor. Mesela şöyle bakın. Bir saniyede şöyle grafiğini çizelim. Sinüs veya kosinüs grafiği şeklinde bakın şöyle ne yapıyor arkadaşlar? Şöyle sürekli artıp azalıyor arkadaşlar. Bakın şöyle biraz çizmesi zor oluyor. Evet, şu şekilde ne yapıyor arkadaşlar? Şu şekilde sürekli artıp azalıyor. O yüzden biz buna ne diyoruz? Alternatif akım, yani değişen akım diyoruz. Gerilim de aynı şekilde ne yapıyor arkadaşlar? Sürekli şöyle değişiyor. Bakın gerilim sürekli artıp azalıyor. Akım da sürekli artıp azalıyor. Ayrıca yönü de değişiyor. Saniyede 50 defa yönü ne yapıyor? Değişiyor. Bu ne demek? Saniyede 50 defa saat yönünde geçiyorsa 50 defa da saate ters yönde akım oluşuyor. Şimdi gelelim alternatif akımı biz ne ile gösteriyoruz? AC ile, doğru akımı da DC ile gösteriyoruz. Cihazların arkasına dikkat ederseniz bu ifadeleri görürsünüz. Alternatif akım uzun mesafelere taşındığında enerji kaybı doğru akıma göre çok düşüktür. Bu yüzden biz enerji nakil hatlarında neyi kullanırız? Alternatif akımı kullanırız. Siz herhangi bir prize, bir evdeki bir prize fişi taktığınız anda burada oluşan, buradaki gerilim nedir arkadaşlar? Alternatif gerilim, akım da alternatif akımdır. Herhangi bir sokak lambasına gelen akım, herhangi bir şekilde bir binada herhangi bir prizdeki akım, bunların hepsi nedir arkadaşlar? Alternatif akımdır. Peki alternatif akım bütün taşıma sistemlerinde kullanılıyor. Peki neden cihazlar doğru akımla çalışıyor? Cihazlar arkadaşlar alternatif akımla çalıştığında özellikle elektronik cihazlar ısınmalara sebep oluyor. Bu yüzden bu alternatif akım ne yapılıyor? Cihazların içinde doğru akıma dönüştürülüyor. Gelelim Türkiye'de ve dünyada en çok kullanılan frekans arkadaşlar 220 volt, frekans ise 50 Hz. Bu arkadaşlar bu değerler az da olsa bize enerji verimliliği sağlıyor. Şimdi gelelim arkadaşlar. Etkin akım ve etkin gerilim. Şimdi arkadaşlar bizim biraz önce söylemiştik. Ne dedik? Alternatif akım ve alternatif gerilim sürekli artıp azalıyor. Sürekli artıp azaldığı için yani sürekli mesela sıfırla örnek veriyorum. 0 ile diyelim ki 300 volt arasında gidip geliyor. Akım da diyelim ki 0 ile diyelim ki 5 amper arasında ne yapıyor? Gidip geliyor. Şimdi sürekli gidip geldiği için bunun bir ortalama değeri var. İşte bu ortalama değerine biz ne diyoruz? Etkin akım diyoruz. Peki etkin akım neye eşittir? I etkin eşittir I max bölü kök 2. V etkin eşittir V max bölü kök 2. Şunu unutmayın, bu konuyla ilgili matematiksel işlemlere girilmez diyor. Sadece burada bilmeniz gereken etkin akımın yani ortalama akımın maksimum akımdan küçük olduğunu bilseniz sizin için yeterli olur. Gelelim.
Not demişiz. Bu da önemli. Alternatif akım devresine ampermetre veya voltmetre bağlandığında ölçülen değer nedir arkadaşlar? Etkin akım ve etkin gerilim. Yani ortalama değer ne yapılır? Ölçülür. Şimdi gelelim arkadaşlar alternatif akım devresine direnç bağlanması. Biz mesela bir alternatif akım devresine direnç bağladığımızda, lamba bağladığımızda aynı doğru akımda olduğu gibi bu da ne yapıyor? Bir direnç gösteriyor. Burada ne diyoruz biz? V etkin eşittir diyoruz. I etkin çarpı R. V etkin etkin gerilim, I etkin etkin akım, R de direnç arkadaşlar. Şimdi burası çok önemli. Bakın şurası direnç AC akımının frekansına bağlı değildir. O zaman bunu çok dikkat edelim. Alternatif akımın frekansı artsa veya azalsa dahi direnç ne yapmaz? Değişmez. Mesela bir lambanın direnci ne yapmaz? Değişmez. Alternatif akım frekansını arttırdım veya azalttım. Lambanın direnci ne yapmaz? Değişmez. Elektrikli ısıtıcının direnci ne yapmaz? Değişmez. Direnç arttıkça devreden geçen akım azalır. Bu zaten V eşittir I çarpı R. Şimdi arkadaşlar bizim burada karşılaştığımız başka bir karşılaştığımız terimlerden birisi arkadaşlar empedans. Bakın empedans alternatif akım devresindeki eşdeğer dirence veya toplam dirence ne denir? Empedans denir. Bu kelimeyi de mutlaka bilelim arkadaşlar. Şimdi gelelim arkadaşlar alternatif akım devresine bobin bağlanması. Alternatif akım devresine biz bobin bağladığımızda AC akımına karşı ne yapar? Direnç gösterir. Bu dirence ne denir arkadaşlar? İndüktans denir. Dikkat edelim. Neymiş? İndüktans. Peki bakın bobini ne yapmışız? Bu şekilde alternatif akım devresine bağlamışım. Burada bobinin gösterdiği direnç yani indüktans neye eşit arkadaşlar? XL eşittir 2 pi F L. Burada arkadaşlar burada XL bobinin indüktansı veya direnci, F AC akımının frekansı, L de bobinin öz indüksiyon katsayısı. Şimdi not demişiz. Not. Bunlar önemli arkadaşlar. Sorularda karşımıza gelen bunlar. Birincisi şu formül çok önemli. İkincisi de buradaki notlar. Bobin hem AC hem de DC devresinde enerji harcamaz. İndüktansın diğer adı indükatif reaktanstır. Bazen bu kitaplarda bu tabiri de kullanıyorlar. Bobinin içine demir çubuk konulursa öz indüksiyon katsayısı artar. Bakın biraz önce öğrenmiştik L'yi, öz indüksiyon katsayısı. Bobinin öz indüksiyon katsayısı bobinin sarım sayısına, uzunluğuna, yarıçapına ve içindeki ortamın cinsine bağlı. Yani sadece bilmemiz gereken öz indüksiyon katsayısı yapıldığı maddenin cinsine ve şekline bağlı.
Bobin, buraya da çok dikkat edelim. Doğru akım devresine bağlandığında bobinin direnci sadece üzerindeki iletken telin direncidir. Bu değer sıfıra yakın bir değerdir. O yüzden bakın böyle bu şekilde bağladığımda herhangi bir şekilde bir etkilenme olmaz arkadaşlar. Direkt akım burada dolanır. Ama alternatif akım olsaydı alternatif akıma karşı bir direnç gösterecektik. Bu dirence ne diyecektik? İndüktans diyecektik. Evet. Şimdi gelelim arkadaşlar ilk sorumuza. Evet. Şimdi bunu beraber çözelim. Şekildeki alternatif akım devresinde alternatif akım frekansı arttırılıyor. Hangileri doğrudur? Hemen arkadaşlar formülümüzü yazalım. XL yani indüktans eşittir neydi? 2 Pi F L. XL neydi? İndüktans değil mi? Bu indüktanstı. Bu frekans arkadaşlar. Bu frekanstı. Bu da öz indüksiyon katsayısı. Öz indüksiyon katsayısı. Şimdi sorumuzu çözelim. Frekans artarsa bakın. F artarsa indüktans artar. Doğru mu? Doğru. Devreden geçen akım bakın V eşittir V etkin diyelim I çarpı R. Vır formülümüz yani. Şimdi indüktans ne demek? Direnç demek. O zaman ne yaptı? Direnç arttı. Direnç artarsa akım ne yapar? Azalır. Bu sabit. Çünkü kaynağa bağlı. O zaman bu yanlış. Bobinin uçları arasındaki potansiyel fark artar. Şimdi arkadaşlar bobinin uçları arasındaki potansiyel fark nedir? Yine V eşittir I çarpı R'ydi. Değil mi? Bu ne yapıyor? Direkt üreticinin gerilimine bağlıdır. Çünkü paralel bağlanmış. Dolayısıyla ne olur? Değişmez. Bu yanlış. Devrenin empedansı. Empedans neydi? Toplam direnç veya eşdeğer direnç. Yani direkt indüktans demektir yani. Yani burada empedans eşittir. Biz ne diyebiliriz? Empedans eşittir. Aslında şu empedans eşittir. Direkt indüktans diyebiliriz. Yani bobinin direnci diyebiliriz. İndüktans ne oldu arkadaşlar? Arttı. Dolayısıyla bu da yanlış olur. Cevabımız ne olur? Yalnız 1 olur. Hemen bir sonraki sorumuza geçiyorum arkadaşlar. Şekildeki alternatif akım devrelerinde alternatif akımın frekansı arttırılıyor. X ve Y lambalarının parlaklığı nasıl değişir? Şimdi arkadaşlar bir kere bu lamba ne yapmaz? Yanmaz. Neden? Pardon, yanlış söyledim. Yanlış söyledim arkadaşlar. Doğru akım devresi zannettim. Evet, kusura bakmayın. Evet, şimdi burada arkadaşlar paralel bağlı. Paralel bağlı olduğu için bu lambanın parlaklığı değişmez. Bakın buna çok dikkat edin. Mesela evlerimizdeki cihazların hepsi birbirine nasıl bağlıdır? Paralel bağlıdır. Siz televizyon açıkken klima açtığınızda veya elektrikli ısıtıcı açtığınızda herhangi bir şekilde televizyonun parlaklığında veya lambaların parlaklığında bir değişiklik olmaz. Dolayısıyla buna paralel olduğu için hiçbir değişiklik olmaz. Gelelim buraya. Burada arkadaşlar V eşittir, pardon, XL eşittir, yani bobinin direnci eşittir 2 Pi F L idi.
Şimdi alternatif akım frekansı artarsa indüktans ne yapar? Artar. Peki V eşittir I çarpı R idi. Toplam direnç. Şimdi lambanın direnci zaten değişmez arkadaşlar. Çünkü frekansa bağlı değildi. Sadece bobinin direnci ne yapar? Artar. Bobinin direnci artarsa toplam direncimiz, yani şöyle R eş diyeyim, ne yapar? Artar. R eş artarsa I ne yapar? Artar. I azalır. I azalırsa parlaklık ne yapar? Azalır. O zaman bunun parlaklığı ne olur arkadaşlar? Azalır. Evet. Hemen bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Bir lamba ve bir bobinden oluşan alternatif akım devresi verilmiştir. Hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar bakalım. Şimdi ilk önce bobinin direnci yani indüktans neydi? Bobinin direnci eşittir XL eşittir 2 Pi F L idi. <clears throat> Öncelikle soruyu kendimiz çözmeye çalışalım. Şimdi bakalım. AC akımı frekansı artarsa arttı. Bu neydi? İndüktanstı. İndüktans ne yaptı? Arttı. Bu indüktans. Arkadaşlar doğru mu? Doğru. Empedans. Empedans neydi? <clears throat> Eşdeğerdi yani işte. Yani R eşti. R eş nedir? Lambanın direnci ile yani R ile bobinin direnci yani XL'nin toplamı. XL arttığı için eşdeğer direnç ne yapar? Artar. O yüzden yanlış. AC akım frekansı artarsa devreden geçen etkin akım azalır. Evet, şimdi bakalım. V eşittir I çarpı R eşti. Değil mi? Şuraya yazalım. Karışmasın. V eşittir I çarpı R eş. R eş neydi? Empedans. Yani empedansımız ne yaptı arkadaşlar? Arttı. O zaman devreden geçen akım ne yapar? Azalır. Doğru mu? Doğru. AC akım frekansı artarsa lambanın direnci artar. Lambanın direnci frekansa bağlı değildi. Biraz önce söylemiştim. Çok dikkat edelim. Ne yapmaz? Değişmez. Bobinin içine demir çubuk konulursa empedans azalır. Arkadaşlar bobinin içine demir çubuk konulursa XL eşittir neydi? 2 Pi F L idi. Bu L neydi arkadaşlar burada? Öz indüksiyondu. Öz indüksiyon ne yapar demiştik? Artar demiştik. O zaman bu ne yapar? Öz indüksiyon artar. O zaman indüktans da artar. İndüktans artarsa arkadaşlar empedans ne yapar? Artar. Dolayısıyla bu da yanlış olur. Evet. Hemen bir sonraki sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza geçelim. Evet. Özdeş lambalar ve saf dirençler önemsiz. Bobinler alternatif ve doğru akım devreleri şekildeki bağlanıyor. Hangi lambalar ışık verir? Şimdi arkadaşlar <clears throat> bobin doğru akım devresine bağlandığında hiçbir direnç göstermez. Direnç göstermeyeceği için bütün akım buradan geçer ve kısa devre yapar.
Kısa devre yapar. Kısa devre yapacağı için bu lamba ne yapmaz? Yanmaz. Burada alternatif akım. Burada herhangi bir kısa devre olmaz. Lambamız ne yapar? Işık verir. Burada da aynı şekilde arkadaşlar herhangi bir kısa devre yok. Işık verir. Burada da herhangi bir kısa devre olmadığı için hepsi ışık verir. Dolayısıyla bir hariç hepsi yanar. Evet. Şimdi geldik arkadaşlar AC devresine kondansatörün bağlanması. Evet, hemen şurayı bir silelim. Evet. <clears throat> Arkadaşlar alternatif akım devresi kondansatör bağladığımızda tıpkı bobin gibi kondansatör de alternatif akıma karşı bir direnç oluşturur. Bu dirence biz ne diyoruz? Kapasitans diyoruz. Bakın şurası önemli. Hemen kulağımıza küpe yapıyoruz bunu. Bakın çok önemli. Neymiş? Kapasitans. Peki kapasitans neye eşit? Bakın XC eşittir 1 bölü 2 pi FC. XC burada kondansatörün kapasitansı. Yani kapasitans ne demek? Direnç demek. Bildiğimiz günlük hayattan bildiğimiz direnç demek. F ne? AC akımının frekansı arkadaşlar. C ne? Kondansatörün sığası. Evet, daha önce öğrenmiştik kondansatörün sığası. Kondansatörün sığası da arkadaşlar C eşittir. Hatırlayalım. C eşittir E0 A bölü D idi. C burada kondansatörün sığası, E0 levhalar arasında konulan maddenin dielektrik katsayısı, levha alanlarının alanı, D de levhalar arası uzaklık. Bununla ilgili pek soru çıkacağını düşünmüyorum ama yine de bilelim arkadaşlar. Şimdi gelelim, şuradaki notlar çok önemli. Şimdi buraya kadar ne öğrendik? XC yani kondansatörün sığası eşittir 1 bölü 2 pi FC. Bunu öğrendik. Şimdi gelelim. Diğer kondansatör alternatif akım devresine bağlandığında enerji harcamaz. Bakın direnç gösteriyor ama enerji harcamıyor. Aynı bobin gibi. Kapasitansın diğer adı ne? Kapasitif reaktans. Bazen bu tabiri de kullanıyorlar. Gelelim. Kondansatör doğru akım devresine seri bağlandığında dolana kadar üzerinden akım geçer. Daha önce öğrenmiştik bunu. Burada hatırlatmak için ifade ediyorum. Dolunca ne yapmaz? Akım geçmez. Ama alternatif akım devresine seri bağlanan üzerinden sürekli akım geçer. Şuraya biz kısaca şunu yazalım. Şu notu yazalım. Lamba bir süre sonra söner. Bakın bu çok önemli. Bir süre sonra ne yapar? Söner. Peki buna gelelim. Burada lamba sürekli yanar. Çünkü herhangi bir şekilde dolma olmaz burada. Devamlı yanar. Buna dikkat edelim. Alternatif akım devresinde ne yapmıyor? Fiziksel olarak yük birikmediği için devreden sürekli akım geçiyor. Ama doğru akım devresine seri bağlandığında ne yapıyor? Bir süre sonra sönüyor. Çünkü kondansatörümüz doluyor arkadaşlar. Evet, şimdi geldik arkadaşlar.
Evet, 5. sorumuza. Evet, burada videoyu durdurup öncelikle kendimiz soruyu çözmeye çalışalım. Çözemeyen arkadaşlar buradan dinleyebilir. Evet, şimdi hemen yazalım. XC kondansatörün sığası eşittir 1 bölü 2 pi çarpı F çarpı C. Şimdi bu neydi arkadaşlar? Kapasitans. Evet, kafamız çok karışıyor artık tabirlerle, dikkat edelim. Bu kapasitans. Bu neydi? Frekans değil mi? Bu neydi? Sığ. C'miz de sığ. Bakalım kondansatörün sığası artarsa, bakın C artarsa, bunu maviyle yazalım arkadaşlar karışmasın. Bakın bu artarsa XC azalır. Doğru mu? Doğru arkadaşlar. Şimdi gelelim ikinci öncülümüze. Alternatif akım frekansı artarsa, bakın bu sefer ne yapıyorum? Frekansı arttırıyorum. Yani bu artarsa kapasitans artar. Doğru mu? Yanlış. Gelelim. Alternatif akım frekansı artarsa empedans. Empedans ne demek? Toplam direnç, eşdeğer direnç. Eşdeğer direnç de zaten neye eşittir? Burada kapasitansa eşittir. Yani burada R eş eşittir direkt XC, yani kapasitans. O zaman artar mı? Yanlış. Azalır arkadaşlar. Şimdi gelelim. Devreden geçen akım bir süre sonra sıfır olmaz. Çünkü bu doğru akım devresi değil. Alternatif akım frekansı artarsa etkin akım azalır. Şimdi arkadaşlar frekansı arttırdım. Direncim ne yaptı? Azaldı. O zaman V eşittir neydi? I çarpı R eş. R eş neydi? Empedans. Eşdeğer dirençti. Pardon, düzgün olmadı arkadaşlar. Şunu düzelteyim. R eş diyorum. Bakalım. Şimdi benim eşdeğer direncim ne yaptı? Azaldı. O zaman devreden geçen akım ne yapar? Artar. O zaman bu da yanlış olur. Evet, hemen bir sonraki soruya geçiyorum. Arkadaşlar buradaki bu soruyu öncelikle siz kendiniz cevaplamaya çalışın arkadaşlar. Evet, hemen bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Şekildeki alternatif akım devresine lamba ve kondansatör seri bağlanıyor. Alternatif akım frekansı arttırılırsa hangileri doğru olur? Şimdi arkadaşlar burada bizim empedansımız, yani eşdeğer direncimiz neye eşittir? Şöyle R eş eşittir nedir? Lambanın direnci R artı bu kondansatörün direnci XC. Bunun toplamı eşittir. Peki XC eşittir nedir? 1 bölü 2 pi F C idi arkadaşlar. Bakalım. Frekansı ne yapıyor? Arttırılıyor. Bunu kırmızı, şu mor kalemle, turuncu kalemle yazalım. Bu artarsa XC ne yapar? Azalır. Doğru mu? Doğru. Peki. O zaman kapasitans azalırsa empedans da ne yapması lazım? Azalmaz. Empedans şu ikisinin toplamı, bakın. Şu ikisinin toplamı olduğu için bu azalırsa bu sabit zaten. Bakın bu azalıyor. O zaman bu da ne yapar? Azalır. O zaman bu yanlış.
Etkin akım artar. Çünkü V eşittir I çarpı R eştir. R eş neydi arkadaşlar? Empedans. Empedansımız ne yaptı? Azaldı. O zaman akım ne yapar? Artar. Doğru mu? Doğru. Lambanın parlaklığı artar. Çünkü akımla doğru orantılı. Bu da doğru. Lambanın uçları arasında potansiyel fark artar. Bakın lambanın uçları arasında fark V nedir? Potansiyel I çarpı R'ydi. R'miz sabit. Çünkü lambanın direnci etkilenmez frekanstan. Akım ne yaptı? Arttı. Akım artarsa bu da ne yapar? Artar. Doğru mu? Doğru. Lambanın direnci ne yapmaz? Değişmez arkadaşlar. Hemen 7. sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Evet. Şekildeki alternatif akım devrelerinde akımın frekansı arttırılıyor. Empedanslar yani dirençler nasıl değişir? Evet, burada ne yapmaz arkadaşlar? Burada durdurup kendimiz soruyu çözmeye çalışalım. Çözemeyen arkadaşlar dinlesin. Burada herhangi bir değişiklik olmaz. Çünkü frekansa bağlı değil. Değişmez. Peki bunun formülü neydi? XC eşittir 1 bölü 2 pi F C'ydi arkadaşlar. Frekans artarsa XC ne yapar? Azalır. O zaman bu ne olur? Azalır. <clears throat> Peki buraya gelelim. XL yani indüktans eşittir neydi? 2 pi F L. Frekans artarsa bu da ne yapar? Artar. O zaman bu ne olur arkadaşlar? Artar. Dikkat ederseniz <clears throat> frekans birin arttırıp veya azalması, birini arttırıyorsa diğerini ne yapıyor? Azaltıyor arkadaşlar. Evet, hemen bir sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Evet, bir sonraki soruyu arkadaşlar öncelikle kendimiz çözmeye çalışalım. Çözemezsek buradaki çözümü dinleyelim arkadaşlar. Biraz önceki soruya benzer. Şekildeki alternatif akım devrelerinde alternatif akımın frekansı ne yapıyor? Azaltılıyor. F azalıyor. Etkin akımlar nasıl değişir? Evet, hemen buraya yazıyorum. Bu ne yapmaz arkadaşlar? Değişmez. Peki buraya gelelim. <clears throat> XC eşittir neydi? 1 bölü 2 pi F C idi arkadaşlar. Frekans artarsa XC ne yapar? Azalır. Pardon, yanlış yaptık arkadaşlar. Kusura bakmayın, bazen oluyor böyle. Frekans azalırsa XC artar. O zaman V eşittir I çarpı R idi. R ne yapmış oldu? Arttı. O zaman akım ne yapar? Azalır. O zaman burası ne olacak? Azalır. Diğerini yapmıyorum. Bunlar birbirinin tersi. Bu azalıyorsa bu da ne yapar? Artar arkadaşlar. Hemen bir sonraki sorumuza geçiyorum arkadaşlar. <clears throat> Hangilerinin frekanslar arttırılıyor? Parlaklığı nasıl değişir diyor. Arkadaşlar bir kere hemen burada videoyu durdurup kendimizi çözelim. Çözemezsek buraya bakalım. Arkadaşlar şu ikisi bir kere paralel. Bakın bu ikisi şöyle bakın. Şunlar ve şunlar paralel. Paralelse hemen yazıyorum. Değişmez.
Paralel çünkü arkadaşlar. Bu da ne yapmaz? Direkt değişmez. Şimdi birinciye gelelim arkadaşlar. Birinci devremize. Bakın burada ikisi de ohmik direnç. R lamba, biri de direnç. Dolayısıyla bu direnç ne yapmaz? Bunu etkilemez. Bu da ne yapmaz arkadaşlar? Değişmez. Şimdi gelelim buraya. Burada ne var? Sığaç var. XC yani kondansatörün kapasitans eşittir neydi? 1 bölü 2 pi F C idi. Frekans artarsa XC ne yapar? Azalır. XC azalırsa V eşittir I çarpı R idi. Direnç azalmış olur. Direnç azalırsa akım ne yapar? Artar. O zaman burası ne olur? Artar. Evet. Hemen 10. sorumuza geçiyoruz. Alternatif akım devresine bağlı lamba şekildeki gibi verilmiştir. Lambaya seri bir kondansatör bağlanırsa. Şuraya ne yapıyorum? Bir kondansatör bağladım. Bağlayınca arkadaşlar bu soruyu öncelikle kendimiz çözmeye çalışalım. Çözemezsek bakalım. İster istemez bizim eşdeğer direncimiz ne yapar arkadaşlar? R eş yani empedans diyeyim ben buna. Empedans ne yapar? Artar. Empedans artarsa V eşittir I çarpı R eş. Bu artarsa akım ne yapar? Azalır. O zaman devrenin empedansı artar. Doğru. Etkin akım azalır. Doğru. Parlaklık azalır. Doğru. Lambanın gerilimi. Lambanın gerilimi nedir? V eşittir I çarpı R. Direnci değişmez. Akım azaldığı için bu da azalır. Dolayısıyla bu yanlış. Lamba bir süre sonra sönmez. Çünkü burada alternatif akım var. Doğru akım yok. Evet. Hemen. Evet. Geldik arkadaşlar. <clears throat> Alternatif akımla doğru akımın karşılaştırılması. Buna çok dikkat edelim. Bu şekilde sözel bilgiler de karşımıza çıkabilir. Uzun mesafelere taşındığında enerji kaybı çok düşüktür. Bu yüzden enerji nakil ve dağıtım hatlarında kullanılır. Uzun mesafelere taşındığında enerji kaybı yüksektir. Dağıtım hatlarında ne yapılmaz? Kullanılmaz. Akımın yönü, büyüklüğü, gerilimin büyüklüğü sürekli değişir. Akımın yönü, büyüklüğü ne yapmaz? Asla değişmez. Transformatör kullanılarak akım ve gerilimin büyüklüğü kolayca değiştirilir. Doğru akımla transformatör çalışmaz. Bu yüzden akım ve gerilimi değiştirmek zordur. Bazen şu tabirler de karşımıza çıkabilir arkadaşlar. Kısaca bahsedelim. Jeneratör nedir? Hareket enerjisi elektrik enerjisine çevirir. Kısaca elektrik üretir. Elektrik motoru elektrik enerjisini hareket enerjisine çevirir. Alternatör de alternatif akım üreten jeneratör denir. Dinamo da doğru akım üreten jeneratör denir. Jeneratör denir. Evet, bir sonraki dersimizde arkadaşlar rezonans ve RLC devrelerini işleyeceğiz. İnşallah konumuzu anlamışsınızdır arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere diyorum. Hepinize iyi günler.